Bu tencere olur mu lan?
Tencereyi siktir et. Tencereden de önemli şeyler var amına koyayım.
Ben söyle.
Kanka bak. İlk önce mantıyı pişireceksin değil mi?
Evet.
Kanka bak. Al tencereyi.
Aldım. Hangi bir tane var amına?
Oğlum çocuk aç kalacak amına koyayım ya.
Koy tüpe. Ha, koy tüpe ya fark etmiyor. Küçük olur büyük olur. Koy tüpe.
Tencerenin içine su koy da koy tüpe. Boş koyma.
Amına koyayım yumurta kırıyor işte ya.
Koydun mu kanka? Bir susar mısınız? Bir susar mısın? Bak çocuğu anlatıyorum da.
Hı.
Kalk.
Bir dakika.
Diğer.
Bir dakika mı sürecek?
Diğer.
Bir dakika Zümra. Bir dakika lütfen.
Bir dakika beni bir dinler misin diğer?
Ay bir dakika seni dinleyemem şu an. Bir dakika.
Ha, bir tane bir tane dinle.
Bir kafamı sikeyim bir susun.
Metroya geliyorum Zümra. Bir dakika. Metroya geliyorum. Bir dakika da.
Ya
Dinleyeceğim seni. Du- dinliyor musun beni kanka Cankurt?
Tamam, tencerenin içine su koysun bak. Boş
bilmiyorum kanka.
Tamam.
koymasın, o boş koyar <laughs> tencere.
Tence tencereye koydun mu?
Bekle su koyayım içine.
Savaş
Bak işte
Su koy koy.
yapıyorlar amına koyayım.
ben biliyorum ya.
Su koy. Yarısına kadar su koy.
Mantığını yapıyor amına koyayım. Üçüncü Dünya Savaşı hazırlığı var.
Bir dakika. Bir dakikam var. Bir dakika sonra mikten düşeceğim. Kulaklıkta sizi dinleyeceğim. Bir dakika da.
Tamam ben sustum.
Tamam. Koydum kanka suyu. Sana öyle bir tarif vereceğim ki. Böyle bir tarif yok. Bak ye. Kötü olursa gel benden ne istiyorsan iste amına koyayım.
<laughs> Çatlayacağım amına koyayım.
Kuzen koydun mu tüpe?
Koy artık şu siktim işi amına koyayım.
Cankurt.
Öyle.
<laughs> Adam nefes alamayacağım dur amına.
Hı. Sesi. Cankurt konuşuyorsan sesin yok ha kanka.
Ay kusura bakma valla çatlayacağım. Gözüme çarptı. Çok
Sesin yok evet aradılar çünkü. O iyi mi yeter mi amına koyayım?
Tamam. Tamam yeter yeter. Koy o zaten kendi kendi suyunu verecek sen şey yap. Ee, koydun mu tüpe?
Kanka.
Bir sus şimdi bir dakika.
Ve altını full açtım bu arada.
Aç tüp. Tamam o altını açtı mı full?
Evet. Bak.
Şimdi kanka bak. Şimdi iki par iki parmağını birleştir kanka.
E
Sonra götüne sok kanka.
çok zekisin sen. Ben biliyorum. Ben zaten biliyorum mantı yapmayı.
Amına kodum sala.
Geri zekalı. Çocuğu. Ben biliyorum mantı yapmayı. Amına koyduğum.